Atmosferi temizleyen sürücüsüz otomobil AİRO, 2023'te yollarda olacak. İngiltere'de faaliyet gösteren Hediweg Studio, Çinli otomobil üreticisi IM Motors için sürücüsüz yeni bir otomobil konsepti tasarladı. AİRO adı verilen aracın, yolculuk esnasında diğer araçların bıraktığı kirliliği temizleyeceği ve ardından temiz hava bırakacağı açıklandı. Airo'nun tasarımının, alıştığımız araç tasarımlarından farklı olduğunu belirtmekte fayda var. Aracın içi, ortada bir masa, yatağa dönüştürülebilen 4 adet ayarlanabilir sandalye ile, adeta bir ev ortamını andırıyor. Bu şekilde yolcular, uzun yolculuklarda uykularına kesintisiz olarak devam edebilecekler, büyük masa ve oyun oynanabilen entegre ekranlar aracılığıyla sevdikleriyle hoş bir şekilde vakit geçirebilecekler. Ayrıca direksiyon aksamı, içeride daha fazla alan oluşturmak için, aracın ön paneline gizlenmiş şekilde tasarlanmış. Sürücüsüz otomobil AİRO, elektrik enerjisiyle çalışacak ve karbon emisyonu üretmeyecek. Thomas Hediweg, aracın, havadaki kirlilik partiküllerini temizleyebilen, alt şasiye takılı, son teknoloji bir HEPA filtreleme sistemi ile donatılacağını duyurdu. Böylece, yoldaki diğer araçların ürettiği zararlı kimyasal partiküllerini taşıyan kirli hava, Airo'nun altındaki HEPA filtresinde temizlenecek. Peter Weers, yeni tasarım Airo'nun, otomobil sahipliği ve kullanımıyla ilgili birçok sorunun olduğunu, ayrıca, kirli havayı temizleyecek bu arabanın katkısının ölçülmesinin imkansız olacak kadar küçük olacağını düşünmektedir. Hediweg ise, bu projenin sadece konsept bir otomobil olmaması olduğunu, bu yüzden de bir üreticiyle çalıştıklarını, tasarımın her aşamasını imkansız olmayan fikirlere odakladıklarını söyledi. BBC'ye göre AİRO adı verilen aracın, 2023 yılına kadar Çin'de üretilmeye başlanması bekleniyor.